Evet sevgili Ekonomi Dünyası izleyenleri, Çerkezköy'de programımız tüm hızıyla devam ediyor. Şu an Arzu Özdemir Güzellik Salonu'na konuk olduk. İşletme sahibimiz Arzu Özdemir var yanımızda. Arzu Hanım, sizi birazcık tanıyabilir miyiz?
Ben Arzu Özdemir Güzellik ve Bakım Salonu'nun sahibiyim. yedi yıldır bu sektördeyim. Ee, güzellik uzmanlığı ve kalıcı makyaj uzmanlığı olarak işlemime devam ediyorum. Ee, işlemlerden bahsedecek olursam lazer epilasyon, kalıcı makyaj, e, kirpik lifting, bakımlar, e, kişinin kendi cilt tipine göre uyguladığımız protokoller var. E, G beş selülit masajı uyguluyoruz. İşimi severek yapıyorum. Ee, kadınlarla uğraşmayı, onları mutlu etmeyi çok seviyorum ayrıca. Ee, bunu da yaptığım işlemlerde fazlasıyla dile getirdiğimi düşünüyorum. Onlarla beraber ben de çok mutlu oluyorum. Güzellik uzmanlığı ve kalıcı makyaj uzmanlığı sertifikam var. Ee, tabii ki kalfalık ve ustalıkta. Salonumda öncelikle e, epilasyon hizmeti veriyorum. Hem kadın hem erkek olmak üzere. Ee, kalıcı makyaj işlemleri yapıyorum. Kalıcı makyajı açmak gerekirse e, microblading, pudralama, dudak renklendirme, eyeliner, dip liner e, bu gibi işlemler yapıyoruz. Onun haricinde bakım protokollerimiz var. E, cilt bakımı, hydrofacial, e, leke bakımları, e, çeşitli bakımlarımız var aslında. Kişiden kişiye değişiyor bu bakımlarımız. Ee, gelen müşterilerimizin cildi neye ihtiyacı varsa ona göre işlem yapıyoruz bakımlarda.